Tozlu rafları sizlerle buluşturma sebebim 25 Kasım 2020'de Diego Armando Maradona'nın aramızdan ayrılışıydı. Efsane ismi vefatından sonra konuşmuştuk. Tamamını kanalımızda izleyebilirsiniz. Ronaldo, Messi, Mbappe, Erling Haaland çok iyi oyuncular geldi ve hala da gelmeye devam ediyor. Ancak eski dönemleri hatırlayan futbol severler için bazı oyuncular hep çok daha özel oldu. Buradan yola çıkarak geçmişteki en ikonik isimleri sizlere anlatmaya gayret gösterdim. Tozlu raflarda Zidane, Ronaldinho, Beckenbauer, Johan Cruyff, Ronaldo Nazario, George Best, Di Stefano, Eusebio, Pele. Bugün başladığımız yere geri dönüp Maradona ile Tozlu Raflar'da finali yapıyoruz. Haydi şimdi efsane ismin serüvenine hep beraber gidelim. Dinim Boca, Tanrım Maradona, mabedim La Bombonera. Bu sözler Boca Juniors'un mabeti La Bombonera'nın girişinde vardır. Birçok kuşağın kahramanı ve bazılarına göre futbol tarihinin en büyük oyuncusu olduğu Diego Maradona 30 Ekim 1960'ta dünyaya geldi. Henüz 10 yaşındayken bir yetenek avcısı tarafından fark edilerek mahalle kulübü olan Estrella Roja'da amatör olarak oynamaya başladı. Sokaklarda adını duyurmaya başlayan Diego henüz 10 yaşındayken çevre mahallelerden dahi meraklı gözler onu izlemek için bir bir geliyordu. İlk transfer teklifi 12 yaşındayken Arjantin'in dev ekibi River Plate'ten geldi. Ancak hem ailesi hem de takım hocası Francisco Cornejo teklifi kabul etmeyecekti. Diego'nun River Plate'e gitmesini istemeyen ve ilk hocası olan Cornejo onu tanımlarken o ufak tefek bir çocuk. Ancak beni gerçekten çok fazla etkiledi. Topla ne isterse yapıyor. Başka bir gezegenden gelmiş gibi görünüyordu demişti. Maradona tekniğiyle herkesi şaşkına çevirse de fiziksel olarak vücudunu geliştirememişti. 12 yaşında boksörlerin vücut gelişimleri için çalışan bir doktora götürüldü. Birçok takviye edici ilaç ve iğne sonrasında fiziksel açıklıklarının da üstesinden geliyordu Diego. Takımı Los Cebollitas için 3 yıl oynayan Maradona 16 yaşına girmesine sadece 10 gün kala Argentinos Juniors ile profesyonel sözleşmeye imza attı. Bu transfer onu dünya futbol tarihinin en genç oyuncusu yapmıştı. 1976 ve 81 yılları arasında çıktı. 167 maçta 115 gol attıktan sonra 1 milyon euro karşılığında Arjantin'in diğer dev ekibi Boca Juniors'a transfer oldu. Arjantin'in yeni yıldızı diye lanse edilmeye başlandığı ilk sezonunda attığı 17 golle Boca'nın şampiyonluğunda baş aktörlerden birisi şüphesiz oydu. La Bombonera'daki 49 bin taraftarın en çok alkışladığı isim Diego'ydu ve Bokalılar dinim Boca, Tanrım Maradona, mabedim La Bombonera diye adeta tek ses olmuştu. Maradona 1982'de Barcelona'da oynanan Dünya Kupası'na bu görkemiyle gitse de hem kendisi hem Arjantin milli takımı için işler pek de yolunda gitmedi. Tangocular Dünya Kupası'na erkenden havlu atıyordu. Arjantin'de İngiltere ile yaşanan Falkland Savaşı ülkede büyük bir gerginliğe sebep olmuştu ki her alanda var olan ve bu sebeple birazcık yıpranan Maradona kendisini isteyen Barcelona'ya gitmek istediğini kulübü Boca Juniors'a bildirdi. Diego'nun ihtişamı Katalanları oldukça etkilemişti. Barcelona'ya gelmesi için artık zemin yavaş yavaş oluşuyordu. Barcelona çılgın hamlesini yaparak 7,6 milyon dolar bonservis ücretiyle Maradona'yı Boca Juniors'tan transfer etti. Bu rakam dönemin transfer rekoruydu şüphesiz. Barcelona onu en büyük transferlerden birisi olarak tanıtırken Maradona artık gerçek bir dünya yıldızıydı. İspanya günleri iyi başladı ancak karaciğer iltihabı sebebiyle 3 ay sahalardan uzak kalırken kendisine kötü bakıyor eleştirilerinden de payını alacaktı. Sahaya tekrar adım attığında ise Maradona'lı Barcelona Real Madrid'i eleyerek Kral Kupası'nı, Atletik Bilbao'yu yenerek de Süper Kupayı kazanmayı bildi. Barça'daki ikinci sezonunda herkes Maradona'nın neler yapacağını merakla bekliyordu. Atletik Bilbao'lu oyuncu Andoni Goikoetxea ile mücadelesinde Diego acılar içindeydi. Ayak bileği kırılmıştı. Futboldan aylarca uzak kalan Maradona için kariyeri tehlikeye girdi diyenler dahi olmuştu. Pes etmedi. Sakatlık sürecinden sonra Barcelona ile çıktığı 58 maçta 38 kez fileleri havalandırdı. Ancak Süper Kupa finalindeki Atletik Bilbao maçında çıkan kavgada başrolde olması attığı gollerin bir önemi olmadığını adeta yüzüne vuruyordu. Barcelona kariyerinin sonu gelmişti. Bilinmez. Ancak Diego belki de o kavgada kendisini aylarca formasından mahrum bırakan bir sezon önceki Atletik maçını düşünmüştü. Bilbao Barcelona kariyerinin kesinlikle laneti olmuştu. Efsane ismin nereye gideceği sorgulanırken İtalya'da daha da doğuda alt seviyeden orta sıralara geçmeye çalışan Napoli ile adı anılmaya başladı. Napoli'nin Maradona'yı alacak parası tabii ki de yoktu. Ancak gerçek şehir takımı olduklarını Diego için göstermek istediler. Napoli halkı ve şehrin önde gelen iş insanları Maradona'nın transferi için ellerinden gelen bütün desteği verdi. Diego kendisini çok isteyen bu şehri, yani Napoli'yi seçecekti. Güney İtalyanlar transferi yaklaşık 10,5 milyon dolara bitirirken Maradona'ya ait bonservis rekoru daha da yukarıya çıkıyordu. Maradona Napoli'yi, İtalyanlar da onu çok benimsemişti. Diego öncesi alt sıralardan kurtulma mücadelesi veren Napolitenler Maradona ile 1987 ve 1990 yıllarında lig şampiyonu, 1988 ve 89 sezonlarında ise lig ikincisi olurken 1989 yılında ise Avrupa'da UEFA Kupası'nı almayı başardılar. O dönem şehrin ayağa kalkmasını sağlayan yegane kişi Diego'ydu. Maradona'nın 1985'li yıllardaki Napoli transferi ve İtalya'da kazandığı bütün bu başarılar Kuzey İtalya'nın güneye olan üstünlüğünü de adeta bitiriyordu. İşte Fenomenlik deriz ya hani. Maradona fenomenlik kimliğini gerçekten de bu sefer ideolojik olarak almıştı. Ancak bütün olaylar bunlarla sınırlı değildi. Maradona'nın futbol tarihine damga vurduğu olay Arjantin milli takımı ile yaşandı. Tarihler 1986'yı gösterdiğinde Dünya Kupası için Meksika'da oynanan finalde Batı Almanya'yı yenerek kupanın sahibi oldu. Maradona 5 gol, 5 asist yaparak turnuvanın en etkileyici oyuncusu olurken çeyrek finalde İngilizlere karşı attığı 2 gol unutulmayacak şekilde kayda geçti. Falkland olayından İngiltere ile yarım kalan bir hesabı olan Arjantin'de Diego ilk golü Tanrı'nın eliyle attı. Efsane isim bu golü Maradona'nın kafası ve Tanrı'nın eliyle gelen küçük bir gol diyerek tanımlıyordu. Ancak Diego hesabı henüz kesmemişti. Eliyle attığı golden sadece 4 dakika sonra kendi yarı sahasında topla buluşan Maradona topu etrafında döndürerek ve sadece sadece 11 kez dokunarak kaleci Peter Shilton ve 5 İngiliz oyuncuyu geçerek golünü attı. Yıldız isim İngiltere'nin Falkland'de kazandığı savaşın rövanşını alırken bu gol FIFA tarafından Dünya Kupası tarihinin en iyi golü ve asrın golü seçilecekti. Döneminin en iyi futbolcusu olarak kabul edilen ve soyu Calabria'ya uzanan İtalyan kökenli Maradona, 1990 yılında İtalya'da düzenlenen Dünya Kupası yarı finalinde Napoli halkından Arjantin desteklemelerini istedi. Evet, yanlış duymadınız, Arjantin desteklemelerini istedi. İtalyan bir şehir efsanenin çağrısına kulak verdi. Kuzey İtalyanların hain ilan ettiği Napoli halkı Dünya Kupası'nda Arjantin'in yanında saf tutuyordu. İşte Maradona bir kez daha fenomenliğini bütün Avrupa kıtasına göstermişti. Rüya gibi geçen bu zamanlardan sonra Maradona'nın değişen hayatı, mafya ile kurduğu ilişkiler, ailevi sorunlar ve alkol bağımlılığı efsane isim için işleri tersine çevirmeye fazlasıyla yetti. Tüm bunlar yetmezmiş gibi federasyonun yaptığı doping testinde kanında yasaklı maddeye rastlanınca Maradona futboldan tamı tamına 15 ay men yedi. Bardağı taşıran bu durum sonrası İtalya'dan, çok sevildiği Napoli'den ayrılmak zorunda kalıyordu Diego. Napoli sonrasında Sevilla, Newell's ve başladığı yer Boca Juniors eskisi gibi yıldızını asla parlatamadı. 1997 yılına gelindiğinde Maradona futbola veda ettiğini duyurdu. Kendisine bakmaması, yasaklı madde kullanımı hayatını tehlikeye sokuyordu. 2000 yılında yasaklı maddeden, 2004'te kalp yetmezliğinden, 2007'de ise alkol kullanımından dolayı komaya girdi. Hepsinden de güçlükle çıkartılıyordu Diego. Sonrasında Arjantin milli takımı dahil kısa periyotlar halinde teknik direktörlük yapsa da istediği başarılara bir türlü ulaşamadı. Kötü alışkanlıkları sadece kendisine zarar verdi. Yeteneği ise onu izleyebilen herkesi gülümsetti. 25 Kasım 2020'de, çok değil hatırlarsınız, kalp krizi geçirerek hayata gözlerini yumuyordu. Yüz binlerce Arjantinli şu an içinde bulunduğumuz pandemi koşullarına rağmen Maradona'yı son yolculuğuna uğurlamak için başkent Buenos Aires'e akın etti. Diego Armando Maradona böyle özel bir oyuncuydu. Tanrı'nın eli tüm futbol severlerin cebinde duran bir tanımlama gibi. Gelmiş geçmiş en iyi oyuncu kim? Bu tartışılmaya devam ediyor ve Edecek, hep edecek. Ancak futbolun bir tanrısı olsaydı muhtemelen Maradona olurdu. 81 yaşındaki Pele, Diego'nun vefatı sonrasında ben sevgili arkadaşımı, dünya ise bir efsaneyi kaybetti. Umarım bir gün cennette beraber top oynarız diyecekti. Maradona hayattayken en iyisi benim diyerek didişen bu iki efsanede gelinen son nokta bu. 3 ay önce Maradona vardı, bugün yok. Diego'nun çok güzel bir sözü vardır. Benim adım Maradona. Gol atan, hata yapan Maradona. Bana ne derseniz deyin, omuzlarım herkesin dediğini kaldıracak ve herkesle kavga edecek kadar güçlü diyordu Maradona. Hayatı boyunca da gerçekten böyle yaptı. 60 yaşına kadar sayısız anı sığdırdı hayatına. Spor dünyasının en kuralsız efsanelerinden birisiydi ve gelen bütün tepkileri paratoner gibi adeta kendi üstüne topladı. Artık 25 Kasım'ların hüznü bende biraz daha arttı. Önce 25 Kasım 2005'te George Best, sonrasında 25 Kasım 2016'da Maradona'nın çok yakın arkadaşı ve tabii ki de ünlü siyasetçi, devrimci Fidel Castro ve yine 25 Kasım 2020'de en baştan beri konuştuğumuz gibi Diego Armando Maradona hayata gözlerini yumdu. Bir futbol sever olarak onu her zaman hayranlıkla anmaya devam edeceğim. Toprağın bol olsun Diego.